Bok gibiyim arkadaşlar. Bugün gün içinde bir iyi bir kötü oldum. Muhtemelen ama inşallah yanılırım. Özgür Demirtaş tribi oldu ama muhtemelen bir depresyon dönemine gireceğim. Bu kadar instabilsem onun devamında genellikle depresyon geliyor. Önümüzdeki günlerde belki yayın açmam ya da her gün açmam. Böyle ekrana bakmalı mal mal yayınlar gelebilir. Keza bugün de anlatacak pek bir şeyim yok. Yani bugün yaşama amacım, bütün gün yaşama amacım uykumun gelmesini beklemek. Yani uyumak için yaşadım bütün gün. Uykum gelse de siktir olup uyusam istiyorum. Bu kötü bir hal. Soner aradı bugün. En yakın arkadaşım biliyorsunuz. Konuşacak şey bulamadım. İki dakikaya kapadık telefonu. Yeri geliyor iki saat konuştuğumuz adam telefonda, bildiğin iki saat. İki dakika. Yok, konuşacak bir şey mi? Son iki üç ayım oturuyorum, çalışıyorum, makale okuyorum tez için. Sonra sıkılınca akşam yayın açıyorum, uyuyorum. Hayatım bu. Bu hayattan mutsuz muyum? Hayır. Memnun olmadığım şey, bunu yaparak mutlu oluyordum ben normalde. Şimdi olamıyorum elimde olmayan sebeplerden ötürü. Ama Allah'tan çalışmama engel olmuyor. Tabii çalışmaktan başka şansınız olmayınca sike sike çalıyor, çalışıyorsunuz. O da önemli. Burada bana en çok sorulan sorulardan biri, özellikle yaşı ufak olanlar. Abi nasıl ders çalışacağım, nasıl ders çalışacağım? Sike sike. Bunun sihirli bir formülü yok. İstediğin kadar dinle psikolog bilmem kim. Bak sana çok güzel bir şey anlatayım mı? Yok. Sike sike oturup çalışıyorsun arkadaşlar. Gelmişsen otuz küsür yaşına ve çalışmaktan başka hiçbir şansım yok diyorsan oturup sike sike çalışıyorsun. Bu aralar işte instabil olduğum için iç huzurumu zor koruyorum. Bir öyle bir böyle. Zor idare ediyorum. Yani bir düşüşe geçiyorum, bir normale çıkıyorum. İyi ki Putin var. Durup dururken onu seviyorum. Biraz idare ediyor. Burada çalışıyorum. Salak şurada oturmuş, tamam mı? Oturmuş etrafa bakıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Dümdüz oturmuş etrafa bakıyor. Kayıtsız kalamıyorsun o salaklığa ve sevimliliğe. Bildiğin yerimden üşenmeden kalkıp mıncırıyorum iki saat. Kedi alın oğlum. Bak bunu hep diyeceğim size. Kedi alın. Hayattan değil bizi yoran şartlardan mutsuzuz ya. Evet doğru doğru, o da var. Ülke şartları da var. O da etkiliyor. Tabii benim konu biraz daha fizyolojik olduğu için sırf sebebi o değil ama ülke şartları daha iyi olsa daha iyi mi olurdu? Evet tabii ki. Çok ilginç bir şey. Her şeyin fiyatı her hafta artıyor. Buna rağmen şu meclisteki arkadaşlar bir türlü ekonomiden bahsetmiyor. Hala abuk subuk konular. Yok regl izni, yok muhtarlar, yok türban. Kardeş her şey her hafta beş on lira zam yiyor lan. Bunu konuşsanız oğlum. Saylon'da mı yaşıyorsunuz siz amına koyayım? Hangi milleti temsil ediyorsunuz siz? Biz millet olarak Türkiye'de yaşıyoruz. Siz Saylon'da mı yaşıyorsunuz da böyle dertler icat ediyorsunuz? Neyse siyaset yok abi, sikerim. Ben olmuşum siyaset.